Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Trivag ovül nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Beyaza yakın, homojen, özel şekilli her bir ovül etkin madde olarak iki yüz miligram tiokonazol ve üç yüz miligram tinidazol ve yüz miligram lidokain baz içermektedir. Trivag, üç adet ovül ve ilacın vajina içine yani hazneye yerleştirilmesi esnasında kullanılan üç adet parmaklık içeren ambalajda kullanıma sunulmaktadır. Trivag, vajina içine yani hazneye yerleştirilmek suretiyle uygulanan ovül formunda bir üründür. Antibakteriyel yani bakterilere karşı etkili, antiprotozoal yani parazitlere karşı etkili, antifungaller yani mantarlara karşı etkili olarak adlandırılan ilaç grubuna dahildir. Trivag, vajinada kaşıntı, yanma, anormal akıntı, şişme ve kızarma gibi belirtilerle seyreden vajina iltihabının tedavisinde kullanılır. Trivag'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Trivag'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Trivag'ın içeriğindeki bulunan etkin maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz var ise, hamileliğinizin ilk üç aylık dönemindeyseniz, emzirme dönemindeyseniz, beyin veya santral sinir sistemi ile ilgili bir hastalığınız varsa, kalp damar sistemi ile ilgili bir hastalığınız varsa, kan hücrelerinizle ilgili bir hastalığınız varsa veya geçmişinizde böyle bir hastalık geçirmişseniz Trivag'ı kullanmayınız. Trivag tedavisi esnasında ve tedavi bittikten üç gün sonrasına kadar alkol kullanılmamalıdır. Trivag'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Trivag bileşiminde bulunan tinidazol nedeniyle geçici olarak beyaz kan hücrelerinin sayısında azalmaya neden olabilir. Bu durum tam kan sayımı yardımıyla belirlenebilir. Trivag lastikle hasar yapabilir. Bu nedenle ovüllerin doğum kontrolü amacıyla kullanılan prezervatifle ve diyaframlarla temasından kaçınınız. Aksi takdirde istenmeyen gebelikler meydana gelebilir. Bazı durumlarda eşinizin de ağızdan alınan uygun bir ilaçla tedavi edilmesi gerekebilir. Doktorunuz tarafından böyle bir durum tespit edildiği takdirde size ve eşinize verilen tedaviye harfiyen uyunuz. Trivag'ı sperm öldürücü ilaçlar, vajinal duşlar veya vajinal yoldan uygulanan diğer ürünlerle birlikte kullanmayınız. Lidokain özellikle geniş deri yüzeylerine uygulandığında ve bilhassa da sargıyla kapatıldığında kalp ritim bozuklukları, nefes alma zorluğu, koma ve hatta vefata yol açabilmektedir. Trivag, ovül şeklinde uygulandığından uygun kullanım ve doz uygulama sıklığı için talimatlar kısmında belirtildiği şekilde kullanıldığında bu etkilerin oluşması muhtemel değildir. Doktorunuz tarafından önerilen doz ve tedavi süresine harfiyen uyunuz. Trivag, cinsel olgunluğa erişmemiş kız çocuklarında ve bakirelerde kullanılmamalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Trivag'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Trivag'ın uygulama yolu itibariyle yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur.
Trivag ovül'ün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Trivag'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Epilepsi nöbetine benzer nöbetler, koma, sarhoş gibi yürüme, bilinç bulanıklığı, yer, zaman ve kişi algılanmasının bozulması, konuşmanın bozulması, ruhsal bozukluk, gerçekte var olmayan olguların algılanması veya yaşanması, belirgin uyuşukluk veya hareketsizlik hali, uyuşukluk, sersemlik hali, depresyon, ellerde ve ayaklarda güçsüzlük, ağrı, uyuşma, karıncalanma, tam kan sayımı ile belirlenebilen ve vücuttaki enfeksiyonun bir belirtisi olan beyaz kan hücrelerinin sayısında azalma, antibiyotiğe bağlı olarak gelişen akut bağırsak iltihabı, ciltte soyulma, dökülme, idrar renginde koyulaşma, aşırı heyecan, kaygı, huzursuzluk, kramp, baş ağrısı, baş dönmesi, güçsüzlük, bitkinlik, halsizlik, uykusuzluk, uyku bozuklukları, ağızda metalik acı tat, dil renginde değişiklik, paslı dil, ağız kuruluğu, ağız içi iltihabı, mide bulantısı, kusma, iştahsızlık, midede gaz toplanması, hazımsızlık, kabızlık veya ishal, uygulama bölgesinde ve idrar yollarında yanma, uygulama bölgesinde şişlik, ağrı ve tahriş, cinsel ilişki esnasında ağrı, kaşıntı, vajinal akıntı, gece sık idrara çıkma. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Trivag ovül nasıl kullanılır? Doktorunuz tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde günde bir kez gece yatmadan önce bir ovül üç gün süreyle kullanılır. Çift doz kullanmayınız. Adet döneminde kullanıldığında Trivag'ın etkisi azalabileceğinden veya kullanım zorluğu meydana gelebileceğinden bu dönemde kullanılmaması tavsiye edilmektedir. Uygulama yolu ve metodu ise trivag sadece vajina içine yani hazneye uygulanmak suretiyle kullanılır. İlacı uygulamadan önce ellerinizi iyice yıkayıp kurulayınız. Daha sonra sırt üstü yatınız. Bacaklarınızı hafifçe yukarı doğru çekiniz. Paketin içindeki parmaklık yardımıyla bir ovülü vajinaya yerleştirerek mümkün olduğu kadar derine itiniz. Uygulamadan sonra ellerinizi iyice yıkayıp mümkünse yarım saat boyunca ayağa kalkmayacak şekilde uzanınız. Doktorunuz tarafından belirlenen tedavi süresine uyunuz. Trivag yutulmamalı veya başka bir yoldan kullanılmamalıdır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı trivag on iki yaşın altındaki çocuklara uygulanmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılar için özel bir kullanım önerisi yoktur. Trivag'ın saklanması, Trivag'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.